Bunu çıkışlarda daha geniş bir açıyla size anlatabiliriz. V I P Power bonusumuz. Şimdi bunu gördüğümde çok şaşırmıştım ben. Anlatıldığında çok şaşırmıştım. Çünkü hiçbir network marketing sistemde böyle bir kazanç planı duymamıştım. Görmedim de. Çünkü e, iki kol, binary sistemden çalışıyoruz. Sağ ve sol koldan ekiplerimizi oluşturuyoruz. Burada anlattı anlattı. E, bu geri gidiyor abi ya. Sisteme dahil olduk. Herhangi bir paketle sisteme dahil oldum. Sağ ve sol koluma iki tane çalışma arkadaşı ekledim. Fakat bir türlü çalışamıyorum. Bahanelerim var, mazeretlerim var veya insanlarla konuşuyorum, insanları sisteme dahil etmekte zorlanıyorum. Fakat bunun için de cebimden paralar harcıyorum. Birilerini davet ediyorum. Nerede konuşacağım? İşte bir kafeye çağırıyorum. Veya herhangi bir yerde bir restorana çağırıyorum, lokantaya çağırıyorum. Fakat işi anlatmam gerekiyor. İş sunumu yapacağım. Gelen insan beni e, bir şirket sahibi olarak görüyor. Veya bu işten çok para kazanan bir insan olarak görebiliyor. Dolayısıyla o insanın çayını, kahvesini veya yemek yiyorsa yemeğini ısmarlamam gerekiyor. Onun parasını da benim vermem gerekiyor. Ama cebimde param yok. Çünkü daha önceki networklerde kazanamamıştım. Burada ne oluyor? Eşleşmesini aldım. Bir önceki ayda aldım. Ee, direkt ilk kayıt kazancını da aldım. Onları da cebime koydum. Fakat ikinci ay çalışamadım. Sağ koluma bir kişiyi dahil edemedim. Veya sisteme dahil etmiş olduğum arkadaşlarım da başkalarını dahil edemedikleri için herhangi bir kazanç kazanamadım. Gelmedi. Ama benim sponsorlarım <clears throat> boş durmuyor. Çalışıyorlar. Çok da güzel, çok da başarılı çalışıyorlar ve çalıştıkları için de mecburen benim sol tarafıma, sol koluma birilerini dahil ediyorlar sisteme. O insanlar da çalışıyor. Dolayısıyla benim değil ama benim hattımda bir puan oluşmaya başlıyor. Burada şirket sahibi biraz da risk alarak aslında, risk almış gerçekten. Çünkü tehlikeli bir bölge burası. Hani yattığı yerden para alıyor olayı vardır bazen. E, Titan Saadet Zinciri gibi bir şeylere benzetirler bizi ama hiç alakası yok onlarla tabii. Burada oluşan e, puandan otuz derinlikle sınır koymuş yalnız. Yani sadece otuz derinliğe kadar ben size buradan bir pay veririm demiş. yüzde ikilik. E, tabii bu da ilk e, şirkete giriş puanları paketlerimizle sınırlamış bunda. İşte yüzde ellilik, elli Q V'lik paketle girdiğinizde yüzde ikisini veriyor. otuz derinlikteki oluşan puanlardan.
yüz Q V'de yüzde iki, iki yüz Q V'de yüzde dört, otuz Q V'de yüzde, üç yüz Q V'de yüzde dört, altı yüz Q V'de yüzde beş vermiş ve otuz derinlikte de sınırlandırılmış. Fazlası yok. Ve orada bir limit belirtmiş, en fazla beş yüz lira verebilirim. Çünkü otuz derinlikte insanlar çok güzel cirolar çıkartabilir, çok güzel puanlar çıkartabilirler. beş yüz lirayla da sınırlamış bunu.
Hocam otuz derinlik ne?
Kişi sayısı. Şuradaki kişi sayısı. bir, iki, üç, dört, otuza kadar sınırlandırmış burayı. Evet. Bir sonraki kariyerimiz, kariyer bonusumuz. E, her şirkette olduğu gibi bizde de bazı kariyerler var. Direktör kariyeriyle başlıyoruz. V I P President kariyerine kadar bazı kariyerlerimiz var. Tabii bu kariyerlere ulaşabilmek için bazı e, başarılar, puanlar çevirmemiz gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor dolayısıyla.
Bu bir geriye gelelim de bir geride beş yüz T L'ye kadar kazanacağımızı yüzde iki, yüzde dört, yüzde beşe kadar tam bir
Onu söylemiştim.
şey olarak yani tam onu anlayamadık herhalde de.
otuz derinliği mi?
He.
Tamam.
Otuz derinlik sadece kişi kişi değil ama. Yani kişi değil derken.
O da pasif olanlar, aktif olanlar hepsi içine giriyor yani. Onu da bir.
Aktif pasifliği tamam söyleyeyim.
He.
Tekrar düzeltme yapalım o zaman.
Evet.
otuz derinlikten kasıt buradaki e, sol tarafımızdaki özellikle. Sağ tarafta zaten puan olsa eşleşme puanı alacağız biz buradan. Sol tarafta oluşan puanlardan, yani kişi sayısıyla, doğru mu hocam?
Evet.
bir, iki, üç, dört, yalnız aktif olan, aktif olarak sisteme kayıt girmiş, sistemden ürün çekmiş, herhangi bir paketten ürün almış kişiler için geçerli bu.
Aktif olan.
Onların dışındakileri kapsamıyor ve beş yüz lirayla da sınırlandırıyor. Doğru mudur?
Yani arkadaşlar hiçbir iş yapamasa bile yani arkadaşlar ee, bir ekmek parası geliyor yani.
Burada ne oluyor? Burada ne oluyor? Ay sonunda, yani ayın biri ile otuzu arasında bu puanlamalar hesaplanıyor ya. Siz bu durumdasınız. Sisteme girdiniz ama iki kişi sağ ve solunuza dahil ettiniz. Başka kayıt giremediniz. Sadece sol tarafınızda oluşan e, buradaki ciroda şeyden puanlardan en fazla beş yüz lira ki benim e, geçen ay zannedersem yirmi sekiz lira mı ne para yattı herhalde buradan, öyle, bir, öyle hatırlıyorum. Tabii eşleşmemi de aldım, o ayrı bir şey. Yine de alıyorsunuz buradan. O yirmi sekiz lirayla ne yapabilirsiniz? İşte hani en kötüsü olarak hesap. Hiç almadığınızı hesaplarsanız bir arkadaşınıza bir bardak çay ısmarlayabiliyorsunuz. Cebinize bir miktar para kalabiliyor. Evet, kariyer bonusuna geliyoruz. Benim de bulunduğum kariyerim, şu an ben direktör kariyerindeyim. İnşallah yakın zamanda bir üst kariyerlere tabii hep beraber ekibimle birlikte, sizlerle birlikte e, ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Direktör kariyerine gelebilmeniz için az önce Musa Bey'in anlattığı gibi şirketten e, ilk ürün paket seçiminde bin yüzlük paketten sisteme dahil olmanız gerekiyor. gerekiyor. iki yüz ellilik paketten de girmiş olabilirsiniz. iki yüz ellilik paketten girdiğinizde de yine paketinizi bin yüz T L'ye çıkartmanız gerekiyor. Direktör olabilmeniz için. Ve eşleşmede de bin puan, yani sağ ve sol eşleşmesinde toplam bin puan elde ettiğinizde o ay direktör kariyerine geliyorsunuz. Ve direktör kariyerine geldiğinizde de şirket size e, hediye olarak, bonus olarak beş yüz T L para ödüyor. Ve bu beş yüz T L diğer network şirketlerinde de yoktur. Kariyer bonusları bir sefere mahsus verilir. Bizde öyle değil. Bu puanı her ay yapın. bin puanı her ay yapın. Her ay bu parayı alırsınız. beş yüz lirayı. İkinci kariyerimiz Ruby Direktör kariyeri. Yine e, üç yüz puanlık üründen seçerek şirkete girmiş olmanız gerekiyor. bin sekiz yüz ellilik paketten girmiş olmanız gerekiyor. Yine dediğim gibi küçük paketten de girmiş olsanız bile paketinizi yükselterek bin sekiz yüz ellilik pakete çıkartmanız gerekiyor. Ve e, bir ile otuz arasında ay içerisinde toplamda üç bin puan yaparsanız, üç bin puan yaptığınızda Ruby Direktör kariyerine geliyorsunuz ve bonus olarak da bin beş yüz lira şirketten para alıyorsunuz. Diğer kazançlarınızı zaten alıyorsunuz. Yani bundan önceki sayılan, anlatılan kazançlarınızı zaten alıyorsunuz. Artı olarak da bin beş yüz lira Ruby Direktör kariyerinden para alıyorsunuz. Her ay yapın, bu parayı her ay alın. Daha sonraki kariyerimiz Diamond Direktör kariyeri. Yine üç yüz puanlık e, paketle sisteme girmiş olmanız gerekiyor. Burada da aylık yedi bin beş yüz puan eşleşmesi yaptığınızda üç bin T L bonus kariyer ödülü alıyorsunuz. Yine bu da aynı şekilde her ay yaptığınızda her ay bu parayı alabiliyorsunuz. Diğer kariyerleri söylememe gerek var mı? Yapınca yaşayalım diye.
Hele onlara bir gelelim.
<laughs> Evet. V I P lider bonusu. Sistemi ilk dinlediğimde hoşuma giden, beni dikkat et, dikkatimi çeken e, bonuslardan bir tanesi buydu. Çünkü burada yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi beşlik dilimler belki ufak gibi gözükebilir veya e, nasıl diyeyim oraya? <clears throat> Küçük rakamlar gibi gözükebiliyor. Çünkü anlatınca anlayacaksınız şimdi. Burada oluşan puanlardan değil, ekibinizin kazanmış olduğu primlerden gelecek miktarları gösteriyor.
Direktör kariyerinde geldiğinizde alabiliyorsunuz bu e, bonusları. Direktör oldunuz ve sisteme sizin dahil etmiş olduğunuz ilk sıra kayıtlarınız. İlk sıra kayıtlarınızdan oluşan e, puanlarından aldıkları primlerinden yüzde on prim alıyorsunuz. Ciro alıyorsunuz. Pardon, prim alıyorsunuz. Ruby direktör kariyerine geldiğinizde yüzde on beşini alıyorsunuz. Diamond direktör kariyerine geldiğinizde yüzde on beş. Orada ikinci derinlik devreye giriyor. İkinci derinlik dediğimiz sizin sisteme dahil etmiş olduğunuz kişilerin sisteme dahil edilen, onların sisteme dahil ettiği kişiler anlamına geliyor bu da. Yani ben sisteme girdim, arkadaşımı da sisteme girdirdim, o da bir başkasını sisteme girdirdi. Benim ikinci derinliğim oluyor. İkinci derinlikten de yüzde on alıyorsunuz. Yani onların yapmış olduğu, şirketten kazanmış olduğu primlerin yüzde onunu artı olarak yine alıyorsunuz. Bu dördüncü derinliğe kadar gidiyor. V I P President e, kariyerine geldiğinizde, President kariyerine geldiğinizde de dördüncü derinlikte sınırlandırılmış burası. Evet, burada katlamanın gücünden bahsedeceğiz. Şimdi bu işi yaparken ben ilk başladığımda, ilk network'e başladığımda e, yoğun çalışıyordum, muhasebeciydim. Benim çok çevrem yok diyordum ben. Var mı öyle çevresi olmayan? Ben bu işi yapamam, ben kimse tanımıyorum. İnsanlarla diyaloğum fazla yok. Ben bu işi yapamam, beceremem diyen. Ben öyleydim. Şahsen ben kendim öyleydim. Sisteme dahil ettim. İki kişi buldum. Sadece çevremde iki tane arkadaşımı sisteme dahil ettim orada. Onlara network'ün zaten temelinde şu yatıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Öğren, öğret, öğretmesine yardımcı ol. Eğer bunu yapabilirseniz gerçekten servet sahibi oluyorsunuz. O anda şimdi göstereceğim ben size. İki kişiyi sisteme dahil etmiştim. Bu arkadaşlarıma bu işi yapmasını öğrettim. Bu iş nasıl yapılır? Ürünler nasıl insanlarla konuşulur, anlatılır? Ve bu işten biz nasıl para kazanırız? İki kişiyi sisteme dahil ettim. Onların da benim yaptığım gibi başkalarına bu sistemi anlatmasını sağladım. Yardımcı oldum. Ve onlar da başkalarını dahil ettiler. Bakın, birinci ayda iki kişi yapmıştım. İkinci ayda dört kişi yaptım. Üçüncü ayda sekiz kişi oldum. Dördüncü ayda on altı kişi oldu. Bakın kimseyi tanımıyorum. İki kişiyi tanıyorum ben sadece. Sadece bu iki kişiyi sisteme dahil ettim. Fakat dördüncü ayımda toplamda on altı kişiye ulaşmış, ulaşmış oldum. Ve bu durmuyor. Çünkü bu insanlar para kazanmak istiyorlar. Ürünleri birbirlerine ta- tavsiye ediyorlar. O insanlar da bu işten para kazanacaklar. Ve beşinci ayımda ben otuz iki kişiye ulaşıyorum. Hızlı geçeceğim. Çünkü vakti almak istemiyorum. onuncu ayda bin yirmi dört kişi oldum arkadaşlar. Şu an ben e, dördüncü ay, beşinci ayımdayım. yüz yetmiş beş kişi var. Benimle birlikte bu işi yapan ekip arkadaşım, iş ortağım. on birinci ayda iki bin kırk sekiz kişi oldu.
on ikinci ayda da dört bin kişi oldu. Bakın dört bin kişinin şirkette çalıştığını düşünün. Az önceki puanlardan cirolar çevirdiklerini düşünün ve kazancınızı hesaplayın.
Ne olur?
Emin olun, emin olun çok güzel bir kazanca sahip oluyorsunuz.
Bir yıl sonra ne oluyor?
Efendim?
Miktar, miktar ne oluyor şu sistemde bir yıl sonra?
Kazanç miktarı mı?
Evet.
Şimdi kazanç miktarı çektikleri ürünlere göre değişir. Yani aldıkları paket fiyatlarına göre değişir.
Küçük kesim.
Ama şu, çok güzel bir gelire sahip olur bu sayıyla ekibini aktif tutan bir insan. Evet, varlık sahibi olur. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Bana ayrılan konu bu kadardı. Dinlediğiniz için, bana katlandığınız için teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Gerçekten çok